Piknik yolu.
Anam kaç yüzü geçik harcadım vallahi ya.
Ver taşıyayım, yardım edeyim.
Abi hafif hafif taşırım. Piknik de yapmış. Oraya kadınlar çok oluyor zaten. Biz de söyleyeyim gelelim şuraya bir şey yapalım. Burada çocuklar oynasın. Ne güzel olur.
Mavi beyaz.
Ha burası kadın.
Alaçatı muhallebicisi mi ne vardı?
Evet çok güzel olmuş.
Ona benzer olmuş.
Bak kadınlar da oturmuş. Kadın erkek karışık. Evet işte. Çamları mı sıkıldı acaba?
Bu gördüğün yerler hep ıhlamur ormanı bak işte içeride. Bir milyoncu.
Ben bunları çok seviyorum. <laughs> Bayılıyorum.
Buradaki A101 kapanmış ya, ben bilmiyordum ya.
Ben çoktan kapan ne bilmiyorum be ya.
Şu pazar yerine kurulan yer burası. Domuzlar iniyormuş buraya bazen.
Satılık. Evet buraya kadar inmiş galiba. Bak satılık bulamadık neredeyse.
Arta kalan meyveleri yemeye iniyorlarmış. Bir akşam da
Ne yapsam hayvanlar?
piknik yerinde otururken indiler.
Büyük
Sürü halinde. Gördüm.
Ne yapsın? Hayvanlar da aç. Ne yapsın? Ay ben su içemem zaten. Hiç piknik alanına girelim.
Var mı çeşme?
Orada var ya piknik alanı. Bu A101 aslında iş yapıyordu. Niye?
Tam piknik alanı girişinde güzeldi aslında bu A101.
Niye? İş yapmıyordu demek ki Serkan. Yapsa kapat.
Yapıyordu ya. Bayağı da güzeldi bence.
Bize göre. Bize göre yapıyordu.
Piknik artık yasaklandı ya. Eylül'e kadar mı? Ne zaman?
He, ondan pek insan gelmez buraya.
Şimdi piknik alanında insan yoktur pek. Ha, kafa dinlemeye gelen olur ayrı da.
Şey yap. Hayır, hafta sonları bir bakmak lazım. Acaba piknik ya ızgara yapıyorlar mı mangal? Bizim millet yapar.
Normalde yasak. Tabii bizim milletin çoğu uyarsan da yapmaya çalışır.
Eskiden buralara hep kiracı vardı. Hep gelen yok artık.
Bu girişte bir balıkçı gibi bir şey vardı.
Sezon da bitiyor Serkan. O da bitti. Pek tutmadı. Hele bu zamanda kim yiyecek Serkan balık?
Bu kafenin işleri de bozulmuş olabilir bu piknik yasağından sonra falan. Lan böcek mi geliyor? Ne geliyor? Öldüreceğim şimdi.
Yok yok, sinek gibi uçuyor. Kör sinek gibi.
Hep gözüme girmeye çalışıyor. Bir ara bu yayın balıkları vardı bu derenin içinde, hatırlıyor musun?
Şimdi ne yayın kaldı ne balığı.
Hayır hayır, ama o balıkçıya aitti.
Ha.
Birazcık set örmüştü. İçine koymuştu taze taze.
Su mu azalmış?
Şimdi sıcak zamanlar ya, tam azalmış olabilir.
Kimse yok zaten, boş.
Sen bu saatte kim olacak? Hafta sonu dolar burası.
Ne bileyim, hafta içi de bazen oluyordu.
Hafta bir de millet de mangal yapmak para mı var?
He?
Millette mangal yapmak para mı var? Sabah sesine sesine.
İşte şu an.
Çok güzel. Allah çok iyi geldi.
Ben de içeyim bakayım şu.
Nasıl değişmiş bu yeri? Çiçekler ne güzelmiş. Serkan nasıl şeymiş bu ters?
Değişik bir çiçek, evet. Tersten.
Neymiş bu sümbül neymiş ki bu sümbül mü neymiş bu?
Bilmiyorum ki bunun adı nedir.
Aa, ay güzel.
Daha önceden de görmüştüm böyle bir şey.
Ay çok güzelsin. Yukarı mı açıyor acaba güneşte soluyor?
Yok, aşağı açıyor.
Aa nasıl olmuş bu? Onu bir de Serkan kocaman olmuş ağaç gibi. Nasıl güzel duruyor. Mis gibi duruyor.
Piknik kafe. Çok sinek var. Şu derede Doğukan'a taş attırıyordum.
Ay ne taş attırıyorduk lan ha.
Taş toplattırıyordu bize.
Şu kafeye, piknik kafeye geliyorduk hatırlıyor musun?
Torba torba.
Serkan poşet içinde, o iki poşet içinde taş toplayıp geliyorduk.
Evet. Aynen.
Sonra bitiyordu. Sonra birimiz buraya geliyorduk sırayla ya sen ya ben taş topluyorduk.
Taş topluyorduk.
Söylüyorum inanmıyor biliyor musun? Ben ne atmamışım o kadar taşı diyor.
Fotoğrafı var burada. Kaç tane çektim.
Sen onu bir göster. Dedim Doğukan taş atıyordunuz. Atıyordu pırpırlanıyordu.
Evet.
Atıyordu pırpırlanıyordu. Ne değişik çocuktu ya. Kaç çocuk yapar acaba öyle taş atıp da pırpırlanıp başında öyle. Neyse.
Karacabey şu an genelde emekli yeri olmuş. Genelde emekliler var gibi. Ya da işte torunlarını almışlar, gelmişler. Ver ben taşıyayım biraz.
Hayır hayır. Evet, şey çekecek.
Ya çok böcek arı var ya.
Böcek var.
Baksana.
Ağzımıza konacak.
Konmaya bırak girecek.
Belki. Bak balıkçı Salim var. Karşı restoran. Ay. Çok bir şeyler konuyor. Saldırıya geçiyorlar resmen.
Arı gibi bir şey, sinek gibi bir şeyler var.
Evet evet, sinek mi arı mı onun karışımı bir şey.
Bak hep de gözler geliyor.
Aynen.
Niye gözlere karşı bir atak yapıyorlar acaba?
Bak burası da iş yapıyor Serkoo.
Balıkçı Salim.
Burası da şey balıkçı.
Balıkçı olmuş. Daha önceden değil de.
Baksana salamar malamar hepsi var. Burası neydi Serkan daha önce?
Daha önceden de bir kafe gibi bir şeydi bir ara ama. Balıkçı değildi.
Ha, daha önce de böyle bir şeydi. Hatta biz Yaseminlerle buradan çay içmiştik.
Kafeydi işte ama balıkçı değildi.
Aha, çay içmiştik. Ama bak bayağı küçülmüş.
Aynen.
İnsan var ya.
Ya zaten balıkçılar olması lazım. Karacabey limanı var, balıkçısı var.
Yani.
Tekneler var, balık tutuyor. Bu da piknik yolun yukarısı öbür tarafı.
Yani açmayalım.
Ha benim hep gözlerime saldırıyor. Gözlük olmasa kaçıncıya girmişti belli değil.
Pazar günleri buraları dolar. Bak şuraları tam piknik için ha. Oturacağım şurada.
Biz genelde bu yukarıki tarafta yapıyorduk pikniği buralarda.
Bak şurası ne güzelmiş değil mi? Otur, çöp de karşıda.
Buraları güzel.
Otur.
Evet.
Bak mis gibi.
Yukarıda da yerler var. Bak merdivenle gidiyor.
Hem de düz. Karpuzunu koy suyun içine, kavununu.
Tabii.
Mis gibi buz gibi. Oh ye.
Kediye bak, yattı gölgeye.
Kedi ne güzel. Oh yayıl abi. Mis gibi yer bulmuşum. Sevinsin. Bak yukarı kadar masa yapmışlar. Serkan.
Evet.
Baksana. Şu en tepede bile. Oraları da güzel tepesi.
Tepede işte onu dedim ya, bak buraları da güzel.
Tepeden bakacağım.
Ya ne de olsa orman işte. Şey, sinek böcek olacak.
Piknik yasak olmasa buralarda biraz boş yer zor bulursun. Şimdiden dolmaya başlardı. Bak gene gözlüğüme gözlüğüme geliyor ya.
Yani çok var.
Bak bu fındık ağacı.
Ha?
Fındık ağacı galiba bu.
Dut.
Tutma.
Ağacına benziyor.
Çeşmeler de var. Her şey gayet iyi. Yukarı doğru gidiyor. Ya bu sinek gözümden gitmiyor bir türlü ya.
Ha, şu dere kıyısındaki masa da çok güzelmiş.